Merhaba, herkes ChatGPT'yi konuşurken Notebook L M diye bir şey çıkartıyor şu anda Google ve şu an beta sürümünde ücretsiz olaraktan deneyimleyebiliyorsunuz. Bu videoyu izlediğinizde muhtemelen ücretli olmuş olacak. Şanslı olanlar belki kullanmış olacaklar. Ee, çok fazla vakit kaybetmeden hemen ekran kayıtlarıyla başlayalım. Evet, Google ana sayfasını görüyoruz şu anda. Google Notebook L M yazdığımızda otomatikman çıkacaktır. Özellikle Chrome ile bağlıysanız. Ana sayfaya geldik. Ana sayfada Google'ın, e, ChatGPT'si diyeyim, Gemini bir nokta beş Pro ile, e, Notebook L M'in bağlantılı olduğunu söyleyen bir not var. Ana sayfada çok basit bir tasarım görüyoruz. Kendi yazdığım şeyler bunlar, benim defterlerim. Aşağıda ise bizler için, görmek için, e, örnek defterler var. Burada, e, işte ampulün bulunması ile ilgili dört tane kaynak var. Aşağıda ise, e, bazı soru seçenekleri görüyorsunuz. Üstte özet çıkarmış, aşağıda ise sorular var. İstediğinizde tıklıyorsunuz ve o sorunun cevabını, e, yandaki dört tane kaynağı rafine ederek, e, buluyor. Kaynakları, ıı, bazılarını almayabilirsiniz. Mesela sadece iki tanesinden bulabilirsiniz. Evet, çıktımızı aldık. Sonlarda şeyler var, num-, numaralar var. Onlara tıkladığınızda da yine işte, e, hangi kaynaktan aldığını not ettiğini göreceksiniz. Yeni bir tane notebook açalım. Öncelikle bir yerden yüklüyoruz. Drive'dan yükleyebiliriz ya da işte P D F yükleyebiliriz. Ben, e, yapay zekayı çocuklara öğret-, öğretmekle ilgili bir konuyu araştırıyordum. O yüzden P D F'lerimi buraya, e, yüklemiştim. Dörtlü beşli seçtiğimde biraz sorun çıkardı. O yüzden önce iki tanesini seçtim. Evet, kalan iki tanesini de şu anda seçiyorum, yüklüyorum. otuz saniye kadar, kala-, kadar yükleyebiliyorsunuz. Yani en azından ben denedim otuz saniyeye kadar. Otomatikman zaten özetini vermeye başlıyor kaynakların ya da işte kaç tanesi tikliyse o kaynakların yine önerilen sorularda sağ tarafta görebiliyorsunuz. Kaynaklar arttıkça <laughs> evet, sorular ve özetler değişti. Ee, şimdi yapay zekayı çocuklara öğretmekle ilgili diyelim ki araştırma yapıyorsunuz. Ee, bir makale yazacaksınız veya bir YouTube videosu çekeceksiniz. Ee, internetten de birkaç tane şey alalım. Burada bir metin bulduk. Bunu kopyalıyoruz. Yine defterimize kopyalayacağız. Her şey onun içerisinde. Ekle dedikten sonra text file demiyoruz. Ne diyoruz? Copy text diyoruz ve onu oraya yapıştırıyoruz ve bir tane, evet, bir başlık buluyoruz. Google'dan bulduğumuz not olduğu için. Yani her şeyi yük-, yüklemek mümkün. Web sitesi linki de, e, buraya, e, ekleyebiliyorsunuz. Yine aynı konuda yaptığım önceki araştırmadan şu mor <laughs> renkli olanı, e, aldım, kopyala dedim. Tekrar, e, artı işaretine bastım. Web page U R L'ye tıkladım. Paste dedim. Yapıştırdım ve kaynağı şu anda yüklüyor. Yükledi.
Bundan sonra artık neyi nasıl araştırmak istiyorsam, kaçını seçmek istiyorsam yapabilirim. Yukarıdaki kısımları göremedim. Biraz, biraz küçülttüm. Evet, eee, sık kullanılan sorular eee, hazırlamasını istedim şimdi. Verilen kaynaklardan sık kullanılan sorular hazırlanacak. Genelde web siteleri için kullanılan bir şey. Yukarıdaki eee, başlığı değiştiriyoruz. İşte çocuklar için yapay zeka, üretken yapay zeka adını verdim. Aşağıda gördüğünüz gibi işte çok sık kullanılan sorular bölümü hazırladı. Kaydırdığımızda detaylarını görebiliyoruz. Evet, başka neler yapabiliyoruz? Sağ tarafta sorulabilecek soruları görmek için hemen Notebook Guide'a basabiliriz. Bazen kayboluyor, ekranda göremiyorsunuz. Bir de dedik ki Study Guide'a tıkladım. Eee, çalışma rehberi hazırlamasını istedim. Bu öğrenciler, özellikle üniversite öğrencileri için çok işe yarayacak bir şey. Tüm kaynakları yükle, ondan sonra onu bir eee, çalışma planına dönüştür. Çok mantıklı. Öğretmenler için de bence çok iyi. Yani konu neyse, konunuz neyse, e, gereken her şeyi yükleyip onunla ilgili data, veri çekebilmek gerçekten müthiş zaman kazandırıcı bir şey ki zaten bir sürü kullanım alanları şu anda öneriliyor Discord'da. Ona da bakacağız kısaca. Evet, geliyor bizim ımm, çalışma planımız. Biraz zaman aldı çünkü o kadar kaynağı hızlı da okuyamıyor demek ki. Neyse ki bizden iki hakkın kaldı, üç hakkın kaldı ııı, demiyor bize. Şu anda bedava. Evet, çalışma planımızı oluşturdu, temel kavramları verdi. İşte yapay zekânın işte çatısı vesairesi, işte türleri. İşte bir quiz hazırlamış. Quiz'i de soru şeklinde isterseniz işte, ımm, doğru yanlış diyebilirsiniz. Doğru yanlış quiz'i hazırla. İşte cevap anahtarını verdi ve essay soruları bile verdi yani bize. Ve ardından da bir kelime listesi vermiş. Bunda birazcık uzun vermiş. Şu soruyu duyar gibiyim. Türkçe anlıyor mu, yazıyor mu, analiz ediyor mu? Evet, Türkçe anlıyor ve analiz edebiliyor. O yüzden Türkçe bir soru sorduk. Çocuklara yapay zekayı nasıl öğretmeliyizle ilgili liste halinde verir misin dedik. Çok da listeleyemedi ama olsun. Eee, çıktımızı veriyor. İki tane kaynağı düşürdüm bu arada. Sol tarafa baktığınızda iki tane yer tiklenmiş durumda. Çünkü o kaynaklarla sadece ilgileniyorum bu noktada. Evet, listemizi aldık. Çok da güzel bir liste değil ama net bir liste ve kaynakları nereden aldığını da ona tıklayarak görebiliyorsunuz tek tek. Evet, Google Notebook L M'nin bir de Discord kanalı var. Burada insanlar yorumlar yapıyorlar, önerilerde bulunuyorlar. Buna katılabiliyorsunuz eğer Discord'unuz varsa. Eee, aşağılara doğru iniyorum. Birçok kullanım alanı var. Eee, işte hayatımı değiştirdi diyenler var. Bir başkası eee, ne demiş? Kızının bir hastalığı varmış. Onunla ilgili dokümanları sürekli ımm, Notebook L M'ye kopyalıyormuş. Ardından çevirisini yapıyormuş ve son tedavi yöntemleriyle ilgili eee, bilgiler ediniyormuş. Gerçekten harika bir uygulama alanı diyebilirim. Bunu bir beğenelim.
Başka neler varmış? Evet, akademik eee, tavsiyeler için, öğrencilerin performanslarını ölçmek için, eee, işte, eee, projelere hangisini gönderelim diye seçmek için kullanılabileceğini söyleyen bir eğitmen var. Evet, kelimeleri çıkartmak için kullanılabilir diyen var. Yine öğrencilerle ilgili eee, birtakım öneriler var. İşte, staj başvurusu yapacak olanları seçmek için diyelim. Evet, başka da neler varmış? Evet, intro bölümü var. Eee, ondan sonra genel sorular var. Hâlâ gelişiyor, hâlâ insanlardan geri bildirim alıyorlar. Toplantıları var. Eee, eğitmenler için ayrı, öğren öğrenciler için ayrı toplantıları var. Dolayısıyla bu kanala üye olabilirsin. Teknoloji gerçekten bir harika değil mi? Yani araştırma yapacaksınız, bir metin yazacaksınız, web sitesinde belki işte bir blog post yazacaksınız. Bir sürü böyle ondan sonra e, makale vesaire işte bilgi buldunuz. Hop bakalım hadi listele, çıkart, sonuçlarını açıkla, yaz. Sonra bunu alacaksınız belki işte e, bir, bir large language model'a kopyalayacaksınız ChatGPT'ye falan. Oradan da işte yazımına destek olacaksınız. Ama e, bilmiyorum yani böyle biz yazmadıkça, okumadıkça eee, artık yazıyla, okumakla, düşünmekle bağımız kopmaya başlayacak ve bu böyle tehlikeli yerlere gidiyor gibi. Hadi şimdi yaptık diyelim, kandırdık kendimizi ve herkesi. İleride bir iş görüşmesi olduğunda, eee, bir sınava gireceğimiz zaman emin olun insanlar işe alacakları eee, kişileri seçerken hani artık otur böyle kendin yaz, beş yüz kelimelik makale yaz falan diyecek. Dolayısıyla eee, bu yöntemler, daha doğrusu işte uygulamalar gelişiyor bir yandan ama bunları test eden yöntemler de değişecek. O yüzden benim herkese tavsiyem ya evet bunları kullanın işte e, etik çerçevede tabii ki kullanın. E, fakat kendi bağlarınızı kopartmayın yani okumayla, yazmayla, bilgilenmeyle, kendi beynimizle yaptığımız şeyleri e, azaltmamamız gerekiyor diye düşünüyorum. E, evet sanırım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.